Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Garbox X sponsorluğunda çekiliş yapacağız. Çekilişimizin ödülü iki kişiye 25 TL'lik Google Play Store kodu. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler: Gizemator adlı iki kanala abone olmak, bu videonun ve Garbox X YouTube kanalındaki son yüklenen videonun yorumlarına katıldım yazmanız ve size ulaşabileceğimiz bir Instagram adresi yazmanız yeterli. Eğer bizi Instagram'dan takip etmiyorsanız kazansanız bile ödülünüzü size ulaştıramayız. Çekilişin son bulacağı tarih 23 Mart 2024. Saat 12.30'da yayınlanacak videoda kazanan iki şanslı kişi açıklanacak. Çekilişte verilecek olan ödüllerin biri Garbux X YouTube kanalı adına, ikincisi ise GİZEMATÖR YouTube kanalı adına verilecektir.